de Şeyh'im. Karanlık gecede Kara Sudan zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın... ...ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda... ...vatan ve bayrak... ...şehitlik yazılmış. En güzel türküyü... Kurşun söyler özüme Ola ki tendürek ağdı Cudi kabar türkülerinde Muhabbeti bulurum bir zaman Şehadet aslanlarının savaşında Ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde Can veren, kan veren yiğitler Yar gönlümüze düşende Çıktık dağların başına karanlık gecede el uzattık hilale Vurgun yedik seher rüzgarında Gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına Savaş türkülerinde kendimizi bulduk Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman Kürşat baskınlarında Şehadetime destur verilirken Tekbir ilahi ki bayrandaki iman Yıldız yüceliğinde Vatan olası gönül Neylerim Neylerim sensiz acem Seninle gezerim şavşatı, karsı Seninle inerim Bingöl'den gölden vana Muştan el ederim Adıyaman'a ben deli sevdalar yaşarım puzu geçerken Keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken Nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa Eğer, eğer toprağını açmış ise bağrını Damla, damla düşüyorsa toprağa kan ...bayraklara sarılıyorsa tabutlar... ...analar, analar ağlıyorsa yiğit erlerinin sıra ...gelinler, gelinler yas tutuyorsa yiğit erlerinin ardından... ...ki Türk Devleti öksüz kalacaksa eğer... ...koyver Şahin misali saldırsın... ...İbrahim'in delilerini Mehmetçesine, çakal sürüsüne... kaldıkça, ulu kocaların, ak sakalların duası üstüne olsun.